Herkese merhaba. Bugün hafta sonu pazar günü, tatil günümüz. Biz de en eski AVM'lerden biri olan Outlet Center'a gidiyoruz Kocaeli'de. Bakalım sezon sonu, şu anda sezon sonular bayağı bir indirime girdi. Eğer Outlet'te de indirimde bir şeyler bulursak Tuana için <laughs> tabii ki önümüzdeki yaza olabilecek şeyler almayı düşünüyorum, birkaç parça bir şey. Çünkü sezonda aldığımda çok pahalı oluyor gerçekten. Onun dışında bir de önümüzde birkaç tane düğünümüz var. Onlar için birkaç küçük takım makım bir şey bakmam gerekiyor. Onlara bakacağım. Bakalım birlikte gezeriz diye düşündüm bugün. Böyle bir vloglamak istedim. Şimdi biz oraya vardığımızda tekrardan açarım. Orada görüşürüz. Şimdi burada Kokoş diye bir takı dükkanı var. Oradayız. Biraz gezelim birlikte. O kadar kalabalık ki ilerleyemiyorum. <laughs> Ara ara açarım ben. Evet, şu anda Elsiva Outlet'teyiz. Outlet bölümündeyiz yani Elsiva'nın. Yani kısmen daha uygunlar, evet. Ama böyle wow bir uygunluk şu anlık göremedim. Bir de şu an daha Tuana'nın bedenlerinin olduğu yere ilerleyemedim. Bir geleyim. Eğer bir şeyler bulursam size de göstereceğim zaten. Mesela şurada tişört ve body'ler varmış. Eğer böyle güzel bir şeyler bulursam uyguna. Şurada bir 40 lira gördüm. Bakalım. Umarım güzel bir şeyler vardır ve alırım. <laughs> 40 lira çok uygun çünkü body için. Evet, mesela şu tişört 40 liraymış. Bakalım daha güzel cici bir şeyler bulursak eğer onları da alabiliriz. Bakın şöyle bir reyon var. Dedim ki bunlar kesin ucuzdur. Tam da Tuana'nın sevdiği böyle ince tiplerden. Fiyata bak. Sen outlet'sin, kendine gel. Yani bulamayacağız galiba bir şeyler. Bu arada şurada gördüğüm body'ler de şeyler çok küçükler beden olarak.
Bakalım biraz da tulumlara bakalım. Şimdi Defacto'ya geldik. Elsiva'da gerçekten hiçbir beden yok. Bedeni olan şeyler pahalı. <laughs> Biz outlet'ten de alamayacaksak ne yapacağız bilmiyorum yani gerçekten. Gerçekten pahalıydı. Şimdi biraz Defacto gezelim bakalım. Umarım buradan bir şeyler bulabiliriz. O 40 liralık falan tişörtlerden bulsaydım güzel olacaktı gerçekten ama bedenleri yoktu. Çok küçüklerdi. Böyle günlük giydirebileceğim elbiseler vardı. Geçelim şuradan. Heh. Günlük giydirebileceğim elbiseler vardı. Onlara çok heveslendim. 50 lira falan da onlarda. Fakat onlarda da yine beden yoktu. Mesela bakın. Sadece tişört 250 lira. <laughs> Yani tişört dediğim de sivit, böyle kalın. Polarlı bir sivit 250 lira. Neyse şurada bir 3 al 2 öde varmış. Bunlara bakalım bir. Bunlar da kesin çok büyükler ya. Büyükler. 6-7 yaş diyor. Zorluyorum. Biraz daha bakacağım. 8-9. Burası büyük. Yani çocuklar var da şu an <laughs> daha Tuana'nın bedenine ulaşamadım. Şurada bir şeyler var. Herhalde buradan belki bulurum. Bakalım. Şöyle bir takım tişörtler var. Şunların ben güzel bedenlerine bakayım. Bulursak bir şey gösteririm. <laughs> Biz outlet'te hiçbir şey bulamadık. Tek tek bir şey aldım. O da ne biliyor musunuz? Takma tırnak. <laughs> Hadi takma tırnak aldım bir tek. <laughs> O da niye biliyor musun? İnternette 7 lira daha pahalı diye. <laughs> Aynı markanın üzerine bu işte Kokoş dedim ya, bir tane bijüteriye girdim. Orada Kokoş'un markasını yapıştırmışlar. Diyorum ki Allah Allah, aynı takma tırnaklar var. Arkasını bir çevirdim. Meğer aynı markaymış zaten. Fakat 7 lira daha uygundu Trendyol'a göre. Ben de görünce aldım zaten, alacağım nasıl olsa diye. Biraz trafik var.
Kapatayım mı?
Şimdi outlet'in karşı tarafında 41 AVM var. Bir de oraya bakalım dedik. Bir de Tuana'yı bugün hiç <laughs> memnun edemiyoruz. Nedense.
Geç abla, geç geç.
Biraz trafik sorunsalı.
Nasıl
<laughs> Plaka iyi ama özel alınmış. <laughs> FB plakası da. Böyle bir 41'e de geçelim bakalım. Bir de yani tahmin ettiğimden çok daha az çekebildim çünkü tıklım tıklım çok dar. Bir de bebek arabasıyla dolaşıyorum ben. Eşyaları bebek arabasına yükledik. Tuana ile de babası <laughs> ayrı geziyorlar falan. Bir yandan bebek arabasını kontrol etmeye çalışıyorum. Bir yandan bir şeyler çekmeye çalışıyorum falan. Ve aşırı kalabalık gerçekten. Tahmin ettiğimden çok çok kalabalık bugün. Onun için biraz zorlandım. Tuana'yı da göstereyim. <laughs> Tam zamanını yakalamışım. Ağzını aç aç esniyor. Merhaba der misin anniş? Merhaba de. Hello de. Değil mi canım? <laughs> Senin adın ne? Tuana. Çok güzel. <laughs> Çok güzel değil mi? <laughs> Evet. Hazır mısın? 1, 2, 3. Tuana. Tuana bak ne diyorlar. Tuana süren doldu diyor. Kalk, kalk. Merhaba. Evet, kargo. <laughs> Biz şimdi eve geldik. Değil mi? Çok yorulduk. Tuana terli olduğu için <laughs> dışarısı biraz esiyordu. Battaniye attım ona böyle. <laughs> Onun da hoşuna gitti. Değil mi anneciğim? Evet. Şimdi burada kargocumuz sağ olsun yukarıya çıkması zor geldiği için buraya bırakmış kargomuzu. Onu aldık. Şimdi babamızı bekliyoruz.
Baba.
Evet. Bak buraya, şuraya bak, konuşalım biraz seninle. Bugün sen neler yaptın? Hayır. Uyumadın. Şeyde. AVM'de ne yaptın? Kaydıraktan kaydın mı? Orayı soruyorum. Neler yaptın orada anlat. Evet, başka ne yaptın? Aynaya baksana oraya. Oradan çekiyorum. Hı. Zıpladın değil mi? Orada böyle zıp zıplar vardı. Evet. Kaydırak vardı. Değil mi? Sevdin mi orayı? Bir daha gidelim mi oraya? Tamam.
Beni arayamadı mı acaba? Niye ki seni arıyor?
Efendim abi?
Ben aradım onu da.
Cep telefonu yanında tutsun. Tamam, hani öyle bir
Hayır, yanımda. Video çektiğim için telefon çalmamış olabilir.
Tamam. Görüşürüz. Zeynep Tunağan arayacakmış.
Ha tamam. Tekrardan merhabalar. Şu an bir tık sessiz konuşuyorum çünkü Tuana ve babası uyumaya gittiler. Ben de çok fazla uzatmayacağım. Daha fazla çekecek bir şeyim de olmadığından dolayı artık veda etmek istedim. Göstereceğim bir şey o yok bu arada. Bir tek tırnak aldım. <laughs> Takma tırnak. Onu da bir özel günde kullanmak için aldım. Çünkü tırnaklarımı uzatmıyorum. O gün hem kolay olur, ojeyle mojeyle uğraşmam. Hemen yapıştırır çıkarım diye düşündüm. Nude renk bir badem tırnak aldım. O kadar. Onun dışında başka hiçbir şey bulamadım. Her şey ya çok pahalıydı ya da beden yoktu. Böyle bir sıkıntı yaşadık. Az çok belki videodan anlamışsınızdır. Yani önceki kısımlardan anlamışsınızdır. Gerçekten outlet, outlet gibi değildi yani. Neyse velhasıl durum böyle. <laughs> Bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, beni desteklemek için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.